Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Dün kendi sahamızda biliyorsunuz kupa maçının ilk ayağını oynadık. 3-2'lik bir galibiyetle ayrıldık. 10 kişi olduğumuz için 3-2'ye sevinebiliriz. Maçı 3-1'de bitirebilirdik. Oyuncular gerçekten 10 kişi kaldıktan sonra vermiş oldukları reaksiyon çok önemliydi. Bana göre çok daha iyi oynadık 11'e 11'e göre. Ve şimdi bunu değerlendireceğiz. Maç sonuna gideceğiz. Özellikle maç sonundaki açıklamaları tabii canlı yayındaydık. Muhteşem bir canlı yayın oldu. Toplamda 5000 küsür kardeşimiz, renk taşımız geldi. Artı daha sonra da izlenmeye devam etti. Şu an anlık 8000'lerde 9000'lere doğru gidiyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Hemen hemen elimden geldiğince bütün maç sonlarında canlı yayınla karşınıza gelmeye çalışıyorum. Hepinizi de bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyen dostlarım varsa hatırlatmak istiyorum. Günde en az 30-40 kişi geldiğini görüyorum böyle hatırlatmalarla beraber. Hepinizi kanalımıza davet ediyorum bir kez daha. Şimdi tabii videonun sonunda da merkezde özellikle bir hareketlilik var. Merkez orta sahayla alakalı yeni bir isim gündeme gelmişti. Artı Lustram'da son durum ne? Santrafor'da önemli gelişmeler var. Onuachu dün gene kafaları karıştırdı. Sakatlıklar var maalesef. Bunlarla alakalı da önemli detaylar vereceğim sizlere. Tabii dünkü maça bir geldiğimiz takdirde özellikle Trabzonspor takımımızın kendi sahasında oynadığı bu maça bir kere çok hücumsal bir kadro tercihinde bulundu Abdullah Avcı. Burada tabii merkeze ciddi problemler yaşadık. Özellikle rakibin pozisyonları genelde merkezin çok çabuk kırılmasından kaynaklıydı. 45'te hamle yapar mı derken maalesef Enis Destan bütün planlamaları değiştirdi. Ben inanıyorum ki hoca 45'te eğer 11-11 içeriye girseydik Enis Destan alırdı oyundan. Onuachu'yu her türlü koyardı oyuna. Orta sahada da bir Umut Güneş hamlesini yapabilirdi. Şimdi 11-11 olmadığı için oyun 11-10'a düştüğü için teknik direktörümüz biraz daha bekledi. Biraz daha hani bir göreyim dedi. Kimi çıkartayım, ne yapabilirim derken çok iyi bir başlangıç yaptık. İkinci yarının hemen başına Fontas'la gol geldi ve 3-1'e getirdik maçı. Zaten Fontas'tan gelen gol gelmeseydi işimiz çok zordu. Çok iyi bir zamanda geldi. Tam adamlar böyle kafasını yukarıya kaldırdı. İkinci yarı tempo yapayım derken çok güzel bir zamanda geldi. Dün gece bizim için şanslı bir geceydi. Bence dün Abdullah Avcı attığımız goller, dakikalar muhteşemdi. Yani bunu hesaplayamamıştır. İşte Enis Visca 20 dakika neredeyse pasif oynarken Visca girdi abi, çekti, bir içeri çekti, bir içeri çekti. Çok güzel bir vuruşla gol attı. İkinci gol gene adamlar tam 1-1'e geldi. Bizim biraz gardımız düştü. 1-0'dan sonra 1-1 oldu. Biraz düştük. O ara adamlar tam bize pozisyonlar üretirken Karagümrükspor takımı daha doğrusu. O ara Denswil çok güzel bir duran top organizasyonuyla beraber dönen de oydu falan derken gol attık ve 2-1'e getirdik.
2-1'den sonra İbre'yi tam kendimize çevireceğiz. Üçüncü golü atar bu maçı kopartırız derken Enis Destan'ın kırmızı kartı geldi. Bu da tabii ki de bizim bütün dengemizi bozdu. Devrasındaki planlama, ikinci yarı oynanacak olan oyunun stratejisi her şeyi değiştirdi. Rakip çift santrofora döndü mesela. Örneğin rakip bizim sahamızda çift santrofora dönme ihtimali yoktu. Maç 2-1 de olsa 3-1 de olsa onlar bizim sahamızda mümkün olduğunca farkı az tutayım, kendi sahama bırakayım isteyecekti. Ve nitekim 10 kişi kalınca tabii rakip de birazcık cesaretlendi. Pozisyonlar da buldular. Son vuruşlarda, son paslarda başarılı olamadılar ve dün geceyi yediğimiz golde bir karambol gol olmasaydı bana göre dün geceyi 3-2 ile bitirmek önemliydi. 1-0 öndesin diye düşünmek lazım. İlk yarıyı 1-0 önde kapattın. Deplasmana gittiğinde elinde bir koz var. Ne var? Seni yenmek zorunda. Seni yenemediği takdirde bu maçı, bu kupayı, bu turu atlayamayacak. Seni yenmek zorunda. Bu önemli bir detay bizim için. Tabii orada bize beraberlik de yarayacak. Bunu cebimize koyduğumuz için arkadaşlar burada artıdayız. Tabii dün Trabzonspor takımımızda 10 kişi kaldıktan sonraki oyuncuların vermiş oldukları reaksiyon çok önemliydi. Ben bunu size dün canlı yayında da hatırlattım. Bilbao maçındayız. 10 kişi kaldık. Birinci dakika bile değil. Burak Yılmaz gitti çizgide atlamıştı. İnanılmaz bir savunma yapmıştık ve demiştim ki hatta dünkü videoda da çok az yoruldum. Çünkü 5 metre, 6 metre, 4 metre, 3 metre her tarafımda o arkadaşlarım vardı. Ve çok iyi bir kademe kayma yaparak savunma yaptık. Ve burada da tabii ki de takım birlikteliği, arkadaşlığın ön plana çıktığını görüyoruz. Bizim takımımızda da özellikle bakın dün sizlere şunu söyledim. 11-10 kişi daha iyi oynadık dedim ve dün Abdullah Avcı şunu söyledi. 11-10 kişi savunmada daha doğru durduk. Daha doğru oyun oynamaya çalıştık dedi ve dün size gene şunu söyledim. Enis Destan'ın oyundan çıkması belki de hayırlı oldu dedim ve Abdullah Avcı birebir aynısını söylemiş dün. Diyor ki Enis Destan, evet, Enis Destan'ın bir kere kırmızı kartına yorumunu söyleyeyim sizlere. Enis Destan genç bir oyuncu, öğrenecek. Tabii bu kadar kolay formayı vermemesi lazım. Kendisinin de bir mahcubiyeti var dedi teknik direktörümüz. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de sosyal medyada da Enis Destan'ın durumunu şöyle bir araştırdığım zaman evet olur, canı sağ olsun, işte tecrübelenecek, böyle olmayacak, bir daha yapmaz falan. Tamam. Zaten tecrübelenecek, hata yapmayacak bir daha böyle. Böyle bir maçta bu takımda, bu takımın burada Trabzonspor varsa hele ki hiçbir şekilde böyle rahat davranamaz. Onun arkasında neler gelebileceğini, ben oyuncuya vurursam, oyuncuya tükürürsem, küfredersem, hakeme bir hareket yaparsam bana nasıl bir geri dönüş olacağını hesaplamam lazım. Arkadaşlar öyle kolay bir iş değil. Biz dün tam tersi 3-1 yenilmiş olsaydık, 4-1 yenilmiş olsaydık ve kupadan elenmiş olsaydık. Soruyorum, bunu söyleyecek miydiniz? Bazı hataların cezasını çekmen lazım ki bir daha yapmayasın. Bir daha yapmayasın. Abdullah Avcı dün laf arasında şunu söyledi. Bu kadar formayı kolay vermemesi lazımdı dedi. Bu ona en büyük cezadır zaten. Formayı bu kadar kolay vermemesi lazım dedi. Bakın Genç oyuncu, takım arkadaşları da kızmıştır. Neden daha fazla koştular? Bak Fontas Adele'yi attı. Uğurcan Çakır sakatlandı. İçeride Berat'ın dizi ağrıdı. Neden arkadaşlar? Ne gerek var orada? Oyuncuyu yumruk atsan ne gerek var? Oyuncu sana ne yaptı da sen maçın içerisinde ne yaşadın da bu kadar sinirlisin? Ben bunu şu an için şu anki görüntüde oyuncunun ne yaptığının farkına varması gerektiğini düşünüyorum. Böyle yok canın sağ olsun ya bak özür diledi adam internetten diye öyle bir şakşakçılık gibi bir durumum söz konusu olmaz. Benim düşüncem bu şekilde, yorumum bu şekilde. Tabii ki de oyuncuyu atmayacaksın. Tabii ki de oyuncuyu, ama oyuncu bir anlasın. Nerede oynadım? Nerede kart gördüm? Hangi maçta kart gördüm? Arkadaşlar skora göre konuşmayalım. Skora göre konuşursak tamam, sıkıntı yok. Bir takım arkadaşlar onu kurtardı. Ama skora göre konuşmam ben. Bunun tersi de olabilirdi. Tersi olsaydı ben nasıl yorumlar geleceğini çok iyi biliyorum. Herkes tarafından. Onun için ben yorumumu yaptım. Uzatılmaması gereken bir konu. Maçlık, anlık 2-3 günlük bir konuşma yapılır. Ondan sonra bu iş unutulur. Dünyada ilk defa önemli bir maçta kart gören oyuncu da Enis Destan değil. Ama genç bir oyuncu olduğu için yapmış olduğu bu sorumsuzluğun da cezasını çekmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Dün gerçekten şunu söylemek istiyorum. Edin Visca'ya helal olsun diyorum. Gerçekten yaşına göre sağ taraf Thomas Meunier ve Edin Visca muhteşem bir kanat organizasyonu, muhteşem bir anlaşma. Yani Edin Visca'nın futbol ömrünü uzatacak Thomas Meunier. Edin Visca ile Thomas Meunier'e baktığım zaman ikisi ne zaman nereye koşacak, nasıl verkaç yapacağız hepsini çok iyi biliyor. Thomas Meunier çıktığında bir bakıyorum sağ beke Visca geliyor. Thomas Meunier ile Visca'nın çok iyi bir ikili olduğunu düşünüyorum. Sol tarafta Eren'in orasında Trezeguet ile Eren daha iyi oynuyor. Fontas'ta çok iyi bir ikili olduğunu düşünmüyorum. Ama teknik direktörümüze Fontas sorusu soruldu. Fontas'ın da bir sakatlığı var. Göreceğiz arkadaşlar artık. MR'a girer mi girmez mi? Bugün gün içerisinde bilgileri veririz sizlere. Sol tarafa bakıyorum arkadaşlar. Yani Fontas ile Eren arasında bir uyum yok ama Abdullah Avcı şunu söyledi. Ben ilk geldiğim zaman dedi Trabzonspor Kulübü'ne Fontas'ı izledim, takip ediyorum dedi. Nasıl bir oyuncu olduğunu bir türlü anlayamadım. Bir türlü o şeyi yakalayamadım onda dedi. Ama daha sonra antrenmandaki gol vuruşlarına baktığım zaman enteresan bir oyuncu. Enteresan bir gol vuruşu var dedi. Konsantre olduğu zaman iyi işler yapıyor dedi. Bakın önemli bir detay. Fontas'ın kafası burada olduğu zaman dedi. Nerede olabilir teknik direktörümüzün söylediğine göre nerede olabilir? Demek ki dağınık bir oyuncu. Kafasında başka şeyler yaşayabilen. Böyle zaten vücut diline de baktığım zaman yani çok tepki vermeyen bir isim. Ama çok çabuk özel, çok çabuk arkaya koşular atabilen, oyuncu geçebilen de bir oyuncu. Yunanistan milli takımında boşuna oynamıyor. Boşuna kariyeri de fena değil bence Fontas'ın. Mesela yakaladığında da vurabiliyor. Sağ ayağını da çok iyi kullanıyor. Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Fontas'ın ilk transfer haberini sizlerle beraber paylaştığımda. Enteresan ceza sahası etrafından golleri var. Çok toplara iyi vuran bir oyuncu dedik. Hatırlayın 2-3 hafta önce Konya maçı mıydı? Çıktı çatalı astı 35-40 metreden. Yani çok değişik bir oyuncu Fontas. Şimdi transferle alakalı da flash bir açıklama geldi. Transferde son dakika olarak söyleyebiliriz.
Pepe, Onuachu ve Berat'la ben görüşüyorum dedi Abdullah Avcı. Transferleriyle alakalı fikir alışverişi içerisindeyiz dedi. Özellikle Pepe ve Onuachu ile görüşme halindeyim dedi. Tabi burada Pepe ve Onuachu, Abdullah Avcı'nın konuşması şöyle bir etki eder. Pepe takım bulamayacak. Onuachu takım bulamayacak. Ondan sonra biz tekrardan devreye gireceğiz gibi görüntü var. Pepe'yi zaten tutmam mümkün değil abi. Çok iyi Pepe ya. Dün ikinci yarı bence çok iyi bir performans sergiledi. Hem savunmaya yardım etti, hem top tutmaya çalıştı. Üçüncü attığımız goldeki şapkadan tavşan çıkartmasına zaten diyecek bir şey bulamıyorum. Pepe çok farklı, çok iyi bir isim, çok önemli bir oyuncu. Önümüzdeki sezon bu takımda kalsa gerçekten çok isterim. Bu sezon evet boş geçti ama görüyorsunuz vitesini yavaş yavaş yükseltiyor. O sakatlık, o mini takımdaki antrenmansızlığını atlattı gibi bir durum söz konusu. Pepe oynadıkça iyi oluyor. Mesela geçen hafta 90 dakika tuttu. Abdullah Avcı da Pepe üzerinde ısrarcı. Ben her zaman söylüyorum, Pepe bize kupayı getirecektir diye düşünüyorum. Getirdiği takdirde sezonu kurtaracak bir durum söz konusu. Onuachu dün girdi. Çok önemli işler yaptı. Bir santraforun ne kadar önemli olduğunu gördünüz arkadaşlar. Dün Onuachu gerçekten top tutmada, mücadelede 5 kişi 6 kişi yanında tuttu. Belki 5 saniye tuttu, belki 4 saniye ayağında tuttu ama bizim öne çıkmamızı, stoperlerin nefes almasını, rakibin geriye koşmasını sağladı. Oyunun temposunu düşürdü. Rakibin 40-50 metre geriye gelmesine sebep oldu ve bunlar Onuachu'nun yapmış olduğu önemli artılardan bir tanesiydi. Şöyle de bir eleştirim olabilir. Bir pozisyon Onuachu'ya atıldı. Yani vurup gitmesi lazım karşı karşıya. Önüne oyuncu geçti. Yani Onuachu'nun da böyle dikine giderken ağır bir oyuncu, hantal bir oyuncu. Burada bir dezavantajı var. İşte bizi de Deniz Draguş gibi bu sıkıntıyı çözebilecek bir hamle santraforu da geliyor. Alacağız yani, aldık diye düşünüyoruz. Burada bu şekildeydi. Şimdi tabii dün Losla Benia diye bir Benes, pardon Laszlo Benes diye bir isim Bundesliga 2'den gündeme gelmişti. Tabii ki de özellikle bizim scout ekiplerimizin izleyip, scout ekiplerimizin beğendiği, Bundesliga 2'de oynayan, 28 maçta 15 gol 12 asist yapan, Slovak milli takımda oynayan bu isim gündemde. Bu isim alınıp satılabilmesi konuşuluyor. Oynatılıp satılabileceği konuşuluyor. Potansiyeli olan bir oyuncu deniliyor. Evet, yaşı şimdi tabii 26 yaş belki size şey gelebilir ama 26 yaş, 25, 26, 27 maç tam bir futbolcunun olma yaşıdır arkadaşlar. Bu isim dün gündeme geldi. Abdullah Avcı'nın scout ekibiyle beraber izlediği ve onay verdiği bir isimden de göreceğiz. Bunu bir tarafa koyalım. Lundstram'da yeni bir pazarlık söz konusu. Lundstram'ı Trabzonspor takımımız çok istiyor. Birinci önceliği Lundstram ve Lundstram'la alakalı da gelişmeler yakinen takip ediyorum. Özellikle tabii bu hafta biraz daha hızlanacak diye tahmin ediyorum. Üçüncü transfer çünkü Lundstram olmasını bekliyoruz. Bir aksilik olmazsa üçüncü transfer Lundstram olma ihtimalini Bekliyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Petkovic de hala devam ediyor. Petkovic'in kafası karışık gözüküyor. Daha önce yorumu yapmıştım bununla alakalı. Şu anda yapmak istemiyorum. Teknik direktörümüze Mendy sorusu soruldu. Mendy ile oynadığımız zaman stoperde bir kere yenildik. O da Alanyaspor maçıydı. O da kaza golleri yediğimiz maç diye hesaplıyor tahminen. Evet ama bizim ön libero'da eksikliğimiz olduğu için Mendy'yi de arıyoruz. Stoperlerine güvenmiyor teknik direktörümüz. Bu kere bu net. Çünkü bizim ön libero'da yani oyuncu ihtiyacımız varken hoca ön libero'ya stoper koyuyor. Yani burada bir önemli bir detay. Hoca stoperlerine hiç güvenmiyor ve ben gelecek sene bütün stoperleri göndereceğini düşünüyorum. Denswil dışında. Yanına da iki tane stoper çakar. Sıkıştığında da Mendy'yi çeker. Kafadaki planlama bu şekilde olur diye düşünüyorum. Teknik direktörün böyle bir açıklaması geldi. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.